Şanlıurfa'nın düğün, bayram gibi özel günlerinde hazırlanan enfes bir pilavını yapıyoruz. Üzlemeli pilav. Pirinçlerimizi yıkayıp süzüp zeytinyağında iyice kavuruyoruz. Üzerini geçecek kadar su ekleyip kapağını kapatıp demlemeye bırakıp üzlememizi hazırlıyoruz. Üzlememizin ön hazırlığı için etlerimizi minik minik doğruyoruz. Haşladığımız nohutların da kabuğunu soyuyoruz. Bu önemli bir püf nokta. Mutlaka kabuklar soyulmuş olmalı. Pilavımıza bir yemek kaşığı sade yağ ekleyip demlemeye bırakıyoruz. Kuyruk yağını kavurup etleri üzerine ekleyip iyice suyunu salıp çekene kadar kavuruyoruz. Soyulmuş nohutları, çekirdeksiz kuş üzümünü, sumağı, karabiberi, yarım çay bardağı pekmezi ve nar ekşisini ekleyip bir yemek kaşığı sade yağ da ekleyip üzlememizi hazır hale getiriyoruz. Daha sonra pilavımızı servis tabağına alıp üzlememizi pilavın üzerine güzelce yayıyoruz. Servisi bu şekilde oluyor. Pilavımız hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı yorum kısmına bırakın. Seviyorum. Hoşça kalın.